Merhaba, İstanbul Sensörler firmasından Ali ben. İstanbul Avrupa Yakası sorumlusuyum. Ee, sizlere bu videoda metal plakalarda yapmış olduğum ölçü kontrolden bahsedeceğim. Ee, bu uygulamada Omron'un M V serisi e, smart kamerasını kullandık. E, AutoVision arayüz yazılımıyla basit bir şekilde programlanabiliyor. Ürün kompakt bir gövdede, e, aydınlatması ve lensi üzerinde PROFINET, Ethernet, T C P gibi haberleşme protokollerini destekleyebiliyor. İki tane e, numune görüyorsunuz şu anda ekranda. E, bu numunelerden bir tanesinin uzunluğu beş santim, e, bir tanesininki de dört nokta dokuz e, santim. E, yukarıdaki şurada göstermiş olduğum numune hatalı numunemiz. Aşağıdaki ise okey numunemiz. Şekilde pozisyonlarını biraz kaydırarak gördüğünüz gibi e, hatalı numunede kontrol yapmış olduğum alan içerisinde geldiği noktada e, uzunluk bilgisinin istediğim limitin altında olduğu için e, hata vermekte. Genişlik bilgisi stabil olduğu için, istenilen değer aralığında olduğu için e, okey vermekte. Bu şekilde malzemenin ölçü kontrolünü yapmış oluyoruz. Backlight aydınlatma burada kullanamadık çünkü e, uygulama bir fikstür üzerinde olacak. O yüzden e, backlight ile aydınlatıp e, kontrol yapmamız mümkün olmadı. E, fakat Omron'un M V serisi smart kamerasıyla stabil bir şekilde e, kontrol yapabiliyoruz.